Alaylı Şef'ten hepinize merhabalar. Bugün sizlere enfes bir tarifle geldim. Bugün Adana'nın ikinci sırasında gelen en meşhur içeceğini yapacağım. Bugün sizlere muzlu süt yapacağım arkadaşlar. Hem maliyeti çok uygun ve ekonomik bir içecek. dört liraya dört kişi doyabilir diyebilirim. Malzemeleri çok basit. Herkes evinde yapabilir. Malzemelerimi söylüyorum. Hem püf noktalarıyla da sizlere paylaşacağım. Umarım yaparsınız, beğenirsiniz. Bence mutlaka yapın çünkü hiç pişman olmayacaksınız. Malzemelerimiz iki adet sütümüz var, iki yüz milimlik. üç adet orta boy muzumuz var. Fakat muzlarımızın biraz pişmiş olması lazım. İyice bir olgunlaşmış olması lazım. Çünkü aroma verecek, aromasını veren muzdur. O yüzden olgunlaşmış olması daha iyi olur bizim için. Bir yemek kaşığı da şekerimiz var. Şeker kullanmayabilirsiniz. O sizin damak tadınıza kalmış. İsterseniz yerine bal da koyabilirsiniz. Ya da çok mu şekerli seviyorsunuz? Şekerini de arttırabilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı katıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Umarım beğenirsiniz. Hadi şimdi yapmaya başlayalım. Bu arada E, unutmamışken söyleyeyim. E, sütlerimizin buzlukta olması lazım. Ben dün geceden buzluğa kattım. Buz tutması lazım. E, süt, buz tutmazsa muzlu sütümüz olmaz. Bu önemli püf noktalarından birisi. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Sütümüzü alıyorum. Fakat buz olduğu için biraz zorlanabilirim. E, kırma açısından. Parçalar halinde kesiyorum ve direkt robotuma alacağım. Diğer sütü de aynı şekilde sizleri yormamak açısından hemen kesip onu da katıyoruz. Sütlerimi gördüğünüz gibi kırdım ve içine aldım. Ee, dediğim gibi üç tane e, orta boyda e, muzum var benim. Dileyenler daha fazla da muz katabilir. O da sizin damak tadınıza kalmış. üç tane ama bence yeterli olur. Onu da aynı şekilde doğrayacağım, içine atacağım. En son olarak da şekerimi katacağım.
Üzerine de şekerimi döküyorum. Bir dolu yemek kaşığı. Şimdi tahtayla işim bitti. Robotumu önüme alıyorum. Fakat burada püf noktası en az beş dakika çırpmanız lazım. Ne kadar çırparsanız o kadar köpüğü fazla olur. E, şimdi ben başlıyorum çırpmaya. Evet, söylediğim gibi tam olarak ben beş dakika karıştırdım. Karıştırma işlemim bitti. Şimdi servis etme kısmına geldik. Kıvamını da size göstereceğim. Bakın arkadaşlar kıvamına. Bardaklarımızı dizelim. Şöyle görün. Çok güzel görünüyor inanın. Sizler için tadına da bakacağım. Dediğim gibi tam dört kişilik oldu. dört bardak çıktı. Hadi şimdi tadına bakalım. İnanın arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Hele yazın vazgeçilmesi içeceklerinden biri, içinizi gayet güzel ferahlatıyor. Ee, umarım denersiniz, umarım memnun kalırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayalım.